Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Fortnite oynayacağız. Videoya başlamadan önce like basmayı unutmayın. Ve TikTok hesabımı aşağıda koyacağım. Girin, abone olun. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şimdi girdik. Ya hangi bir şeyi basalım? Ya zor bir yere mi inelim? Kolay bir yere mi inelim acaba? Buraya inelim. Buraya inelim bence de. Bence de buraya inelim. Hadi inelim. İnelim bakalım. Hadi inelim. Herkes öldüreceğiz tabii ki. Patates sucuk, patates sucuk. Evet, pardon. Şimdi indik arkadaşlar. Arkadaşlar, bot var. Bottan şimdi öleceğiz. Allah Ekber, Allahu Ekber. Ölüyoruz arkadaşlar. Anne. İndik, dayak yedik. Allah, silah yok. Bunu oraya atalım. Anne! Anne! Anne, anne, anne! Koş, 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 koş. Anne! Anne, öldük. Annem, öldük. Anne, öldük, öldük, öldük. Öldük, öldük. Öldük annem. Ya öldük ya. Arkadaşlar, öldük. Şimdi başka, şimdi ikinci, hadi başladık arkadaşlar. Şimdi hiç ölmeyeceğiz. Bana inanın. Hoppa. Nereye ineceğiz? Dayak olmayan bir yere ineceğiz. Buraya inersek Allah rahmet etsin bize. İnelim mi? Hadi. Bak, like basamazsanız gerçek öldüreceğim sizi. Ya like bas Allah aşkına ya. Abilerim, ölmeye hazırız. Abilerim, ölmeye hazırım. Herhangi bir saniyede ölebilirim.
İki tane şey olarak içelim. Afiyet olsun İslam. Oy abilerim, hediye bulduk. Hediye bulduk şimdi. Şimdi açalım. Ne çıkabilir sizce? Sizce ne çıkabilir? Oba oy. Lan bu daha iyi bence. Alalım. Koşalım. Bot nerede? Bot nerede abilerim? Bot orada. Bot burada. Nerede? Bot nerede? Üstte mi? Abilerim, botu bulduk. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Öldürdük abilerim. Ya öl ya. Ölmüyor ya. Öldürdük adamı. Adam vardı abilerim. Şimdi adamları öldürüyoruz hepsini. Şimdi. Oy, afiyet olsun İslam. Oy. Hepsini öldürdük. Oy. Latları yarı yar kartmıyorum. Araya bir evet. Bu hangi renk? Bu hangi renk? İşler zamanı. İşler zamanı. İşler zamanı. İşler zamanı. Abilerim şimdi çıktık. Buradan çıktık. Şimdi lootumuz bu. Biraz ayarlara girdim. Oy. Şimdi oy.
G class. Ya. Şimdi nereye gideceğiz? Oraya gideceğiz şimdi. Şimdi başka yere gittik abilerim. Burada şey var, bot var. Öldüreceğiz. Ya şimdiye kadar hiç kimse öldürmedi. Ama ha, Allah Allah Allah. Allah öldük. Allah öldük. Allah öldük. Allah'ım. Ya Allah öldük ya. Abilerim, arkamızdan bir kişi geldi. Bizi dayak attı. Allah Allah ya, kaç kere öleceğiz ya. Baksana geldi. Ben 2 saattir bunu öldürmeye çalışıyorum. Görüyorsanız lootum orada. Bu beni öldürdü. Baksana. Baksanıza beni burada öldürdü. Görüyorsunuz. Allah Allah ya. Arkadaşlar yeni gemi girdik. Allah Allah aşkına. Şimdi arkamızdan gelip durmayın ya. Şimdi geldik. Nereye inelim arkadaşlar? Buradan saplandık. Buradan saplandık. Buradan saplanacağız. Buraya inelim. Bu oraya iniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar indik. Ama hiçbir silah bulamıyoruz. Evet. Evet. Güzel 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 güzel. Evet. Çıkalım da bulduk. Ses ne lan? Arkadaşlar ölüyoruz.
Abi öldüm ya. Ya 2 dakika da ölürsem var ya. Gerçek kızgın olur. Allah Allah. Şimdi yeni yemeniyoruz. Bak şimdi hiç güzel yerlere inmeyeceğim. Hiçbir şey almak istemiyorum. Allah Allah ya. Öl öl ölüp durma ya. Bu mal kim? Ha, tamam. Geri söyleyelim. Arkadaşlar şimdi girdik oyuna. Bak şimdi söz vereyim mi vermeyeyim mi? Söz vereyim mi vermeyeyim mi? Söz vereyim mi vermeyeyim mi? Vermeyeyim mi? Söz vereyim mi ver? Söz vereyim mi vermeyeyim mi? Söz... Allah! Abilerim buraya iniyorum. İnelim bakayım. Oha oha oha. Güle güle. Allah Allah ya. Ben insan olmayan bir yere iniyorum. Siz de kafamın üstüne iniyorsunuz. Herkes benim gibi mi saklanacak? Allah Allah. Okey, bulduk abilerim. Scar. Scar, Scar, Scar. Bundan iki tane alalım. İçelim. İçiyoruz. İç, iç, iç. Afiyet olsun. Abilerim burada hiçbir şey yokmuş. Başka bir yere gidelim. Allah Allah. Baksanıza 100 olsun. Bir 100 olsun. Siz yine kandırıyorsunuz Allah Allah ya. Oy burada loot varmış. Çalalım. İnşallah şuradan çıkar. Şuradan, şuradan, şuradan. Yes. Evet, alalım. Bunu onun yerine koyalım. Ve balık alalım. Ha arkadaşlarım bu kime benziyor? Ha? Allah Allah Allah. Ha. Bu ne şimdi? Görün. Balık Bilal'a benziyor. Ha ha ha. Abilerim araba yamuk oldu. Araba yamuk oldu ya. Şimdi o acıları yeri eve gidiyorum. Ha, insan var, insan var. Ananı.
Yes. Adam ol lan. Sniper alalım. Sniper alalım, herkesi öldürelim. Ha, ha, ha. Ya gelmedi bana. Ya Emine de seni. Öl lan. Ölmüyor ya. Allah Allah ya. <coughs> Patates sucuk. Patates yok orada. Abilerim orada savaş var. Acıları yürüyor, korkmuyorum. Oraya bir saplıyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Lan burada kim var? Allah! Abilerim öldük. Bitti. Bitti. Gerçekten kızgınım. Ya öf ya. Kaç kere yenildik? Yenildik, yenildik, yenildik. Bu dördüncü kere ya. Allah Allah ya. Gerçek kızgınım abi arkadaşlar. Gerçek kızgınım he. Allah Allah ya. Tamam arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Ama maalesef kazanamadık. İnşallah sonraki videoda kazanırız. Görüşürüz.